Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pojav Launcher'dan Minecraft Java oynuyoruz. Sürüm 1.16.2 sürümü. Biraz kötü bir sürüm. Ben 1.19 istiyordum ama olmuyor. 1.16'larda falan oluyor. 1.16'larda. Neyse, bir yeni dünya oluşturalım. Hemen. Mouse'u açabiliriz. Kapatabiliriz de. Tabletten oynadığımız halde. Tamam. Dünya adını ne koysak? Şey koyalım. Heh, dur dur dur, buldum. Survival Java. Survival Java. Dünya oluşuyor arkadaşlar. Şimdi biraz beklememiz lazım. Beklerken çok sıkıcı oluyor ya. Ben Java oynamakta pek iyi değilim arkadaşlar. Dünya açılıyor arkadaşlar. Açılıyor. Dünya açılıyor. Oluş oluş. İnşallah dünyanın en güzel yerinde oluşur. Hadi oluş. Oluş dünya oluş. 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 Bakalım, dünyanın en güzel yeri değil. Bu arada skinim Steve. Çünkü Java sürümünde bilmiyorum nasıl skin yapılır, değiştirilir. Bu yüzden siz bana yorumlara yazarsınız. Java oyuncuları bilir. Ben Steve. Arkadaşlar, odun düşmedi, kıramıyorum odunu. Böyle kaldı odun. Oha. <laughs> Birden odun farmı yaptım sandım. Arkadaşlar. Neyse, kırmaya devam edelim. Bize şu an 6 tane odun lazım. Hiç kılıç falan uğraşmayacağım. Neden derseniz Java'da bir baltalar kılıçlardan daha iyi vuruyor. Öyle duydum. Ayrıca ben baktım Creative modda. Java'da bir taş balta Bedrock sürümündeki keskinlik bir netherite kılıçdan da aynı hasar veriyormuş. Yani Bedrock'taki keskinlik birli büyülü keskinlik bir büyülü netherite kılıç eşittir Java'daki taş balta. Ama tek atmıyor. Bir de bekleme süreleri var biraz Java'da. Neyse, biz Java vs Bedrock yapmıyoruz şu an. Şunları tahta yapalım. Koyalım. Bu arada Java'da şey başarım, bu başarımları açtım arkadaşlar. Kapatmadım. Java'da başarımları kreatif modda da yapabiliyoruz. İnşallah saldır. Evet. Java'da saldırıyor mu diye bakmak istedim. Dur dur dur, sadece bu testti. Sadece bir testti. Senin yüzünden acıkacağım. Dur. Dur. Dur abi. Hayır. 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 Öldür lan hadi. Hadi öldür be. Evet. Tekrar doğalım o zaman. Odun kırmak çok sıkıcı. Odun kırmak dünyanın en sıkıcı şeyi. Odun kırmaktan nefret ediyorum. Obsidyen kırmaktan ve odun kırmaktan nefret ediyorum. Ölmekten de. Yeter.
Ben Java'da hiç iyi değilim. Artık tarif kitabından yapacağım. Şunları yapayım. Üf. Odunları en azından kendim yapabilirim. Tamam, yaptım. Şimdi bir tane crafting table yapmalıyım. Tamam, azıcık da sopa yapmalıyım. Stick. Çubuk. Çubuk da yaptım. Tamam. Şimdi crafting table'ı koyalım. Ve şuradan şunları şuraya çekelim. Bunu da buraya çekelim. Şimdi bir tane tahta balta ve kazma yapalım. Bir dakika, tahta balta artı 7 saldırı. Arkadaşlar, burada Bedrock'taki, yani bu Java'daki tahta baltalar Bedrock'taki elmas kılıçlardan daha da yani daha iyi değil de aynısı. Bu ne lan? Böyle bir çukurun açılma imkanı yok. Baksana ne kadar güzel. Arkadaşlar, ben bu çukura girerim. Girerim. Öldüremedim. Öl. Ölmedi. Öl. Şuradan taş devrine geçsek diyorum ama yemeğimiz yok hiç ve oraya atlayamayız. Başka bir yer bulalım. Aa, şurada ölmüştük biz, değil mi? He. Bu kadar da önemli eşyalarım yok ama alayım yine de. Aa, şurada bizim öldüren kurt değil mi? Evet, o. Şunu şu elimize alalım. Java'da en sevdiğim özellik de istediğimiz eşyayı ikinci elimize alabiliyoruz. Ama Bedrock'ta sadece belli eşyaları alabiliyoruz. Domuz ölmüyor ya. Ölümsüz domuz. Gel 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 vurayım. Öl. Bu arada 1.16 da çok kötü ya. 1.16'da oynamayı kim ister ki? Uy. Allah, yanlışlıkla koydum. Şimdi baltam gidecek ya. Neyse. Bu kadar bir şey. Tamam. Hemen şuradan biraz taş toplayalım. Bize şu an 6 tane taş lazım. Ocak içinde 8 tane, 14 tane taş lazım ama o geri kalan 8'ini de madende buluruz. Taş devrine geçtik artık. Tamam. Şimdi şuradan şu çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum. Blok kırıyorum onun yerine. Tamam.
Bu arada Minecraft'ta toprak da craft edilebiliyormuş diye duydum ama pek inanmadım. Toprağın neresi craft edilebilir ki sizce, değil mi? Toprak gerçek hayatta da hiçbir şekilde yapılamaz. Kendi kendine oluşur toprak. Ne saçma bir şey. Dünyanın en saçma şeyi denilebilir hatta. Neyse biz şuradan çıkarım. Sudan çok sinir oldum. Tamam. Şurayı kıralım. Bu arada şu yer var ya, YouTuber'lar sürekli Nether'da kale ararken, portallarını ararken bu yeri açıyorlar. Ben de bu yeri açacağım. Belki de sana çok işe yarıyordur. Bilmiyorum ama bunun ne olduğunu. Bedrock'ta yok ya. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ben Bedrock oyuncusuyum valla. Neyse. Bedrock'ta Java'yı kıyaslamayalım. Gidelim. Yürüyelim. Tamam. Şimdi bizim biraz demirle kömür bulmamız lazım. Birazcık da taş alalım. 8 tane. Birazcık şundan yiyelim. Canımız olsun. Tamam. Şimdi alalım bunları. Ama arkadaşlar eğer bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Tabi beğendiyseniz like atın tabi. Beğenmeyenler atmasın. İnşallah beğenmişsinizdir ama. Neyse biz devam edelim taş kazmaya. 12, 13, 14. Tamam. Şuna çakmak taşı çıkar mı? Allah'ım ne olur çıksın. Çıkmadı. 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 Çıksın artık. Çıkmadı. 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 Çık. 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 Ah çıktı. Çıktı. Çıktı, orada bir tane var. Envanteri açtım yanlışlıkla. Çok fazla gravel'ım arttı. Çakılım. İngilizceyi de acilen öğrenmem lazım ya. Tamamını. Yarısını biliyorum da tamamını öğrenmem lazım bu. Ben bunu Türkçe yapamıyorum arkadaşlar. Ben suda hiç yüzmek istemiyorum bu arada. Java'da suda yüzmek benim için o kadar zor ki. Neyse. Oha burası maden gibiymiş lan. Çok güzel. Bana açılan bir kapı gibi. Neyse. Biz crafting'imizi alalım. Crafting buradaymış. Tamam koyalım crafting table'ı. Şunları şuraya alalım. Envanter düzenlemesi o zaman. Taş balta. Kazma. Yok, sopa lazım. O zaman sopa yapalım.
Ve sopa. 4 tane daha sopam oldu. Şimdi arkadaşlar yapabiliriz kazma. Kazma zaten çok önemli biliyorsunuz. Baksanıza şu an keskinlik birli bir netherite kılıcımız var. Yani hiç korkmuyorum. Bedrock oyuncuları hiç korkmaz Java'da. Çünkü keskinlik bir sayılır. Hadi. Şimdi o tarafa doğru gidelim. Başarımları kapatsa mıydım acaba? Yok ya. Başarımlar başarıdır. Biz de bir şeyleri başarmak için oynuyoruz zaten. Ne için oynuyoruz? Sadece eğlence değil ki. Kendimizi geliştirmek için. Başarı için. Değil mi? He? Değil mi? Steve. Steve. Steve skin'i. Değil mi? Değil mi? <laughs> Neyse gidelim. Bunu en çok Steve bilir. Çünkü Steve arkadaşlar Minecraft'ın başrolü. Ah, kömür var. Kömür, kömür, kömür. Alalım. Tamam. Başka kömür var mı? Tamam. Başka kömür var mı? Yok. Ha ha, tamam. Şurada birazcık kömür var arkadaşlar. Şurada. Gidelim o zaman o kömürlerin yanına. Biraz yüksekteler yalnız. Gece oluyor. Ve ben hiç koyun kesmedim. Dik. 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 Ölmeyiz değil mi? Bu arada bu bir bölümlük bir survival olacak Java'da. Yani sadece bir bölüm. Bir bölüm. Evet.
Ben seni hiç kaçırdım diye seni suçluyor muyum zannediyorsun? Üzüldüm mü? Ben seni suçladım mı?
Tamam. Şu toprakları alalım. Demir golem taktiğini yaparız canavarlara gelirse. Evet. Bir gece durmalıyız böyle. O zaman hemen kendimizi kapatalım. Hemen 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 hemen. Canavarlar bizi gebertebilir her şekilde. Ama kapatamıyorum. Kapat. Şurayı da kapatamıyorum. Uf. Bloğum yok. Yeterli. Şurayı da crafting table'ı kapatalım. Crafting table'ı şuraya koyalım. Şimdi biraz taş almam lazım. Cobblestone. Çabuk çabuk cobblestone, cobblestone, cobblestone. Ya şimdi buraya gelmem lazım. Şuraya koyayım. Şunu şuraya koyayım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Evet, bir gece beklememiz lazım. Şunu şöyle koyayım. Üstümüzden de gelebilirler bu arada. Bu yüzden üstümüzü de kapatalım. Şurayı da kapatalım. Bir gece bekleyeceğiz.